Osman Abi T V'den herkese selamlar, sevgiler. Bakın yeşil su nasıl üretebilirim diye birçok soru geliyor kardeşimizden. Bakın kediler köpekler için burada parka koyulmuş bir su kabı var. Ne oluyor? Kedilerin köpeklerin ağzındaki siyanobakteriler suya karışıyor. Güneşle de buluşunca yeşil suyu oluşturuyorlar kardeşler. Buradan bir miktar yeşil su almanız demek, yeşil suya ulaşmanız demek. Siz de bu su kaplarını dikkatli inceleyin, görün. Bakın yeşil su burada hazır oluşmuş. E benim ihtiyacım var mı? Yok. O yüzden almayacağım. Alın size yeşil su kaynağı. Osman Abi T V'den herkese selamlar, sevgiler. Güzel kardeşler, dostlar, abiler, ablalar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Burada bildiğiniz üzere killifish üretim tesisimiz var. Saksıdan yaptığımız. Bakın her yer yavru dolu abi. Her yer yavru dolu maşallah. Yani tahmin ediyorum ki en az otuz tane falan var. Şuralar bile yavru dolu. Allah nazarlardan saklasın. Umarım üretiriz. Umarım çok üretiriz. İnsanlara, kardeşlerimize, dostlarımıza, abilerimize, ablalarımıza bu balığı lepistese alternatif olarak sunabiliriz. Bak Doğuhan da bu miropolyumların son halini bana at demişti. Videoda bunu da gösterelim. Zaten yeşil suyla ilgili bir şey eklemiş olacağım bu videonun başına. Eklemişimdir muhtemelen e, telefondan. Buraya da şey, e, valla bu su piresinin benzeri bir e, moina diyorlardı galiba. Burada üreyenler ondan, biliyor musunuz kardeşler? Çok enteresan. Kırmızı moina mı ne diyorlardı? Su piresinin familyasından farklı bir tür kırmızı. Onlardan biraz aldım, kılıçlara verdim. Kılıçlar da burada albino koi kılıçlarımız var bildiğiniz üzere birçoklarınızın. Onlar da çok sağlıklı, kütür kütür. Hem de şey verdim onun yanında. Rotifish'in kabuksuz artemi. Bu kolibandının burada ne işi var bilmiyorum. Lepisteslerimiz bakın bir anda gaza bastı. Kocaman oldular. İki tanesini görüyorum. Üç tane vardı zaten şans eseri. Burada ha üç tane bak, biri daha, o öteki daha büyük şurada. Abi büyüsünler, üresinler, ne yapıyorlarsa yapsınlar. Burada da moina var. Buraya da moina koydum. Bakın şuradan seçebiliyor musunuz bilmiyorum. Su pireleri beyaz renkte, moinalar kıpkırmızı. Moina mı diyorlardı? Tam hatırlamıyorum. Tercümede de bu çok zorlanacak buralar. Burada bir yeşil su üretim tesisimiz. Burada da bu keza o şekilde, aynı şekilde burada da var. Hatta mosun içindeki su bile yeşil yeşermeye başlamış.
Bunu da Doğan kardeşim verdi. Plexi'den çok güzel bir akvaryum. Ama e, şuralarını sökemiyoruz abi. Yani korkuyorum kırılacak. Yani plexi'yi de kırmayayım diyorum. Bu şekilde böyle e, Godiva diye. E, sağ olsun o verdi. Onun yanına gittim. E, o bana verdi. Vallahi çok teşekkür ediyorum ona da. Şimdi domateslerimizi gösterelim abi. Domateslerimiz fena. Of! La oğlum biber çıkmış lan burada. Vay! Sen hoş gelmişsin. Vay! Lan ne çabuk maşallah subhanallah. Canım benim. Ay canım, seveyim seni biraz. Charleston biberi lan bu. Sanki. Anam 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 anam. Balkonda mahsulat. Güzel. Bak bak bak. Çok güzel sevgili dostlar. Bir dakika burada bir... Evet sevgili dostlar, telefon çaldı. Kesmek zorunda kaldım. Durumlar böyle. İstanbul çok nemli. Bugün Fatih bölgesinde çok yağmur yağdı. Sırılsıklam oldum vallahi billahi. Dikkatli çıkın, şemsiyeli çıkın, yağmurluklu çıkın. Yani hazırlıklı olun. Hazırlıklı olmak her zaman iyidir. Dediğim gibi bakın mahsulat tam gaz devam ediyor dostlar. Balkonumuzda böyle şeyler yapılabiliyor yani. Hani size de önerimdir bu. En azından vakit geçirirsiniz. Bu da bir hobidir. Burada bir toprak azalması mı var? Hep yabani otlar da çıkmış. Şu ne ya? Semizotu çıkmış buradan ya. Enteresan o. Yani balıklarımız iyi. Üretimimiz tam gaz devam ediyor. Şöyle benim biraderin fabrikasında bir kasa buldum. Dedim bu ne ya? Al, al dedi ama çok büyük, ne yapacaksın? Ulan eve getirince harbiden çok büyük olduğunu anladım. Ama tam havuzluk ya. Tam tam. Yani bir dakika ya, bir yandan da şeyi açayım. G T A Online zaten bir saatte açılıyor. Aksolotları ulan ne kadar kısmetsiz adamız ya bak. Bir türlü götüremedik ya Kadıköy'e. Gittim de yani ha, biliyor musunuz? Yani iyiler ama bu yemi yiyorlar. Çok güzel. Yemi yiyorlar. Su az diyordu kardeşlerimiz. Butik Ali uyarıyordu. Evet. Suyu az tutuyorum. Değiştirmesi kolay olsun diye. Gerçi değiştiriyor musun? Hala değiştirmedik. Böyle bir düzen tutturduk gidiyor. Akvaryumumuza gelecek olursak Tabii ki pireler işini yaptı ve yeşil suyu siyanobakterleri sonlandırdı. Hiç pire göremiyorum. Ama tabii e, rotifer denen küçük canlılardan bolca var. Olsun, canlı yem. E, camlardaki şöyle şeylerden var. Adını unuttum bu kurtların ya. Camlarda geziyorlar. Aslında balık falan olsa yer onları, hiç bırakmazlar. Affetmiyorlar. Ee, onun dışında karides yavrusu dolu. Dolu yani. Güzel. Fena değil. Ee, Ramshorn salyangozlarımızdan hakkın rahmetine kavuşan bir tane var şurada artık yaşlılıktan. Onu alacağım. Onların kabuklarından bir şey yapacağız bakalım. Orada kaldı o da öyle. Şöyle size de şuraları göstereyim. Bayağı bir karidesimiz var. Kiraz karides ve daha açık renkli olanlarından var onların. Dediğim gibi buradaki Cryptocoryne Venti Green ı-ı, yok. Ama Brown iyi gaza bastı bir şekilde. Buradaki Brown da bastı. Yani yavaş da olsa büyüyorlar. Cardamina liriata gördüğünüz gibi harika. Akvaryumumuz bu şekilde. Filtre yok, ısıtıcı yok, karbondioksit yok, gübreleme yok. Yani aydınlatmayı bile gece lambası olarak kullanıyorum. Yani yanlış anlamayın. Oluyor mu? O demek ki oluyormuş işte. Sevgili dostlar, durum bu şekilde. Şöyle biraz artistik patinajlar yapalım ya. Ne de olsa gimballıyız bak. Hadi eyvallah. Osman Abi T V'den herkese merhaba. Annem kızlara, küçük kızlarıma civciv almış böyle. Dü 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 dü. Gelin bakalım buraya tontişler. Civciv son durumu yapalım ya. Çıkın bakalım. Tüt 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 tüt. Bakalım kursaklar ne alemde. Oo, kursaklar dolu. Gel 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 gel. Hey, hey, hey. Biraz dolaşsınlar. Dün canlı yayında da göstermiştik. Lakin tabii ben o o o o kaka yaptın. Ay ay ay. Ay ay ay. Ne yapıyorsunuz keratalar? Oho, o da kaka yaptı. Ay ay Ay. Gel gel gel. Kok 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 kok. Çok tatlılar ya. Gerçekten. Ee, kızlarıma hayvan sevgisi aşılamak istiyor annem. Bize nasıl aşıladıysa bana özellikle. Kardeşime pek aşılayamamış. Onda az yani hayvan sevgisi. O biraz babama çekmiş. Yani ben uzaktan seviyorum. Oo, yeme kız. Ne yiyorsun sen? Ye, yeme. Ya bu kilimin plastik parçaları dökülüyor. Balkondaki kilimin. Onları bak eşeliyorlar. Aa. Hayır. Hayır tontişler, gel bakın buraya. Her yere kaka yaptınız. <laughs> Nerede bu? Ha. Aa. Tombiklere bak, tombiklere. Tombiklere bak. Yerine koyayım abi. Hop hop hop. Çünkü evet. Dışarıda bayağı bir pislediler buraları. Ben de buraları temizlemek için bir çorabımı feda ettim. Abi yoksa olmaz. Unutulur bunlar burada. Pardon. Evet. Civcivlerimiz de bu şekilde sevgili dostlar. Vallahi ben daha önce çocukken annem almıştı. Yanlış hatırlamıyorsam ya on dört tane miydi, yirmi dört tane miydi, öyle bir şey. Hepsi horoz çıkmıştı. Sonradan kesip kesip yedik. Yazlığımız vardı orada. Ne yapalım? Yani etlik civciv hesabı ya bunlar. Dün İbrahim kardeşimiz de söylemişti. Civciv son durumu diye, son durumlar civciv diye yapalım, bunları da koyalım. Yemlerini de Muhammed kardeşimizin söylediği gibi sulandırdım. Lapa şekline getirdim. Ee, hem içinden su emiyorlar. Suyu emiyorlar. Bakın pıtır pıtır da yiyorlar yani. Şöyle lapa şeklinde. Hem de e, suyu da emiyorlar. İyiler, alıştılar. Durumları iyi. Dün biraz böyle korkak duruyorlardı. Hava da bugün sıcak. Küçük tombikler sizi. Durum bu. Şimdilik hoşça kalın.